Küçük üçgenin yüksekliğini H bir, diğerini H iki diyelim. Üçgenlerin alanları oranı iki bölü beş verilmiş. Burada tabanlar sekiz ve dört olduğuna göre burada oranlama yapabiliriz. Yükseklik çarpı taban bölü iki, yükseklik çarpı taban bölü iki. Bu şekilde alanları oranladığımızda iki bölü beş çıkıyormuş. Düzenleme yaparsak yükseklikler oranını buna göre dört bölü beş buluruz. dört K'ya beş K diyelim. Burası dört K olduğu zaman beş K olacaktır. Paralel çekip bunu bir dikdörtgene tamamladığımız zaman burada üç tane beyazla gösterdiğimiz dik üçgen var. Bunu toplam dikdörtgenin alanından çıkardığımızda taralı olan üçgenin alanı çıkar. Bu da yirmi altıdır. Şimdi beyaz alanı burada bulalım. beş K çarpı ikizkenar olduğu için bunun yarısı olacaktır dört. dört çarpı beş K yirmi K yaptı. Yarısı on K'dır. Diğer tarafta dört K çarpı iki bölü iki ve K çarpı altı bölü iki. Bütün bu alanlar toplam otuz K olan dikdörtgenin alanından çıkarıldığında yirmi altıya eşitliyoruz. Burada on üç K çıkar. Eşittir yirmi altı dediğimizde K değeri buna göre iki olarak bulunur. Şimdi üçgenin alanına baktığımızda şuradaki parçanın alanını biz on K bulmuştuk. iki katını alırız. yirmi olur. Buradan da yine aynı şekilde dört yerine sekiz K gelecektir. Yani iki tane üçgenin toplam alanı yirmi sekiz K yapar. K yerine iki verdiğimizde elli altı olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Verilenleri yerleştirelim. B C uzunluğu iki santimetre, A D iki santimetre. Şuraya iki yazarsak iki kere ikiden dört gelir. D B uzunluğu da dört santimetre olur. Orantı özelliğiyle A E'ye yedi A, E C'ye de beş A diyebiliriz. Şuradaki parça yedi A, buradaki parça beş A olsun. D noktasından B C'ye paralel olacak şekilde çekiyoruz karşı tarafa. Bu noktaya T diyelim. Burada paralellik olduğu için benzer üçgenler oluştu. Kenarları belli olduğu için ikiye altı, benzerlik oranı bir bölü üçtür. Buna göre alt taraf on iki ise D T uzunluğu burada dört olacaktır. Şimdi öncelikle A B C üçgeninin alanını sinüste alan formülüyle hesaplayalım. A diyecek olursak kenarları altı ve on ikidir. altı çarpı on iki çarpı sinüs kırk beş bölü iki. iki ile on iki sadeleşti, altı oldu. Sinüs kırk beş yerine kök iki bölü iki dersek tekrar sadeleşir. A eşittir on sekiz çarpı kök iki olur. Benzer üçgenlerde kenarlar oranının karesi alanlar oranını verir. bir bölü üçün karesinden bir bölü dokuz gelir. Yani şuradaki A D T üçgeninin alanı büyük alanın dokuzda biridir. dokuza böldüğümüzde bu alanı iki karekök iki olarak buluruz.
T noktasına göre parçalara ayıralım. Yine burada ikiye dört yani bire iki oranı olduğu için toplam on iki A'yı bu şekilde paylaşacaklardır. T noktasından aşağıya kadar sekiz A, üst tarafta da dört A olacaktır. Buradaki T E arası da çıkardığımız zaman üç A buluruz. D noktasını tepe kabul ettiğimizde şuradaki üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Yine orantı kuracak olursak yüksekliği aynı olan üçgenlerde alanlar oranı kenarlar oranına eşit olur. Bir tanesinin kenarı dört A. Eğer tamamını alacak olursak bu üçgende yedi A'dır. dördün yediye oranı şu alanın yani iki kök ikinin istenen alana oranıdır. Ona da x diyelim. iki ile dört sadeleştiği zaman burası iki olur. X'i çekmek istediğimiz zaman yedi kök iki bölü ikidir. Şuradaki kök iki bölü ikiyi yedi bölü kök iki olarak da yazabiliriz. Şıklarda bu var. Doğru cevap B'dir. Verilenleri gösterdikten sonra altı, sekiz, on üçgeninden hipotenüsü burada A C'yi on buluruz. üç ve iki verildiği için de D F uzunluğu beş olarak bulunacaktır. Burada A B D, D B F ve F B C üçgenlerinin yükseklikleri eşittir. Tabanlarına göre alanlar dağılacaktır. Şuradaki bizim için önemli. D B F üçgeninin ya da B D F üçgeninin alanını hesaplamak istersek burası on birim, şurası beş birim olduğu için toplam alanın yarısı kadar yapacaktır. Toplam alan yirmi dört olduğu için burası on iki olur. Bir de benzerlik uygulayalım. Burada paralellik olduğu için ikisi de dik üçgen. D E F üçgeni ile A B C üçgeni benzerdir. Birisinin hipotenüsü burada ondur, diğerinin beş olduğu için benzerlik oranı bir bölü iki yapar. Alanların oranı da bunun karesi yaptığı için bir bölü dört olacaktır. Toplam alan yirmi dört olduğu için dörtte biri altı yapar. Yani şuradaki parça altı santimetre karedir. D B F üçgenin alanı da on iki olduğuna göre geriye yine altı kalır. Doğru cevap D'dir. Verilen eşit açıları maviyle gösterdik. E D B üçgeni ile A B C üçgeninde yeşil olan şu gösterdiğimiz açılarda eşit olduğu için geriye kalan kırmızıyla gösterdiğimiz açılarda eşit olur. Böylece bu iki açı, e, üçgen birbirine benzer olur. Benzerlik oranına bakalım. Kırmızının karşısında on var, kırmızının karşısında yirmi var. Benzerlik oranı bir bölü ikidir. Öyleyse büyük üçgende mavinin karşısında on altı olduğuna göre küçük üçgende bir bölü iki oranına göre sekiz olacaktır. Tamamı yirmi olduğuna göre de geriye on iki kalır. A E uzunluğu on iki yapar. Taralı alan üç T'ymiş. Burada yükseklikler eşit olduğu için tepe açısını tepe D olarak kabul edersek şu iki üçgenin yüksekliği eşittir. Öyleyse alanların oranı buna göre belirlenecek.
on ikinin sekize oranı neyse üç T'nin diğerine oranı da aynısı olacaktır. Sadeleştirme yaparsak burada dört olacak. Oradan iki T olarak bulunur. Buraya x dersek x eşittir iki T olur. Yani bu parçada iki T'dir. Bu sefer de A B C üçgeni tepe, tepesini A olarak kabul edersek iki parçaya bölünmüş. Yükseklikler aynı olduğu için kenarlar oranına göre alanlar dağılır. Burada üç T vardı. iki T de burada beş T olacak. Buradaki parçaya beş T diyecek olursak onun altıya oranı beş T'nin şuradaki Y'ye oranı olacaktır. Sadeleştirirsek bu da iki oldu. iki Y eşittir altı T'den şurası da üç T yapar. beş T artı üç T sekiz T'dir. Doğru cevap B seçeneğidir. Paralellik olduğu için buradaki alanı verilen iki tane üçgen benzer çıkar. Benzerlik oranı da alanları oranının kareköküdür. Yani benzerlik oranı yüz bölü dokuzun karekökü on bölü üç çıkar. Burası üç A ise on A, üç B ise on B, üç C ise on C olacaktır. İlişkili olan kenarlar. Buradaki açıya alfa diyecek olursak paralellik olduğu için bunlar buraya taşınabilir. Açılar birbirine eşittir. Burası yüz verilmiş. Sinüs teoremine göre bunu e, kullanacak olursak on C ile on B'yi çarpıp aradaki açının sinüs ile çarpıp ikiye böldüğümüzde yüz çıkıyormuş. Burada da ikiye bölersek taralı alanı ikisi eşit olacaktır. F B D üçgeninin alanını buluruz. Bu da üç C çarpı on B çarpı sinüs alfa bölü ikidir. Paralel kenar oluştuğundan dolayı bu şekilde yaptık. Taraf tarafa böldüğümüz zaman alanlar oranı burada yüz bölü x olur. Sinüsler gider, ikiler gider, on B'ler gider, C'ler gider. Sadece on bölü üç kalır. O da sadeleşirse x eşittir otuz olacaktır. Yani şuradaki alan otuz santimetre karedir. E, simetri olduğu için paralel kenarı köşegen iki eşit parçaya böler. Burası da otuz olur. Toplam alan altmış santimetre karedir. Doğru cevap C'dir. K L'yi sol tarafa doğru uzatalım. Şuraya T diyelim. T L B üçgenine baktığımız zaman burada eşit aralıklarla paralel, paralel olacak şekilde ayrılmış parçalar görüyoruz. Böyle olduğunda alanların oranı ardışık tek sayıların oranı gibidir. Yani buraya bir parça dersek üç parça ve beş parça olacaktır. bir birim kare, üç birim kare, beş birim kare şeklinde. B T L üçgeni B A C üçgeni ile benzer olur aynı zamanda. Yine paralellik olduğu için üç birim, beş birimdir.
Kenarların oranı üç bölü beştir. Alanların oranına bakacak olursak bunun karesini alırız. üç bölü beşin karesidir. Üstteki alan burada beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz birim kare olduğu için toplam alanı oranlayabiliriz. Buna da A diyelim. üç bölü beşin karesi dokuz bölü yirmi beş yapar. O da dokuz bölü A'ya eşitse A buradan yirmi beş birim kare çıkacaktır. Yani en küçüğünün cinsinden. Burada toplam yirmi beş olduğunda taralı alanda üç olduğunda oran üç bölü yirmi beş olur. Doğru cevap E'dir. Buraya iki A dersek eşit olan her bir parçaya benzer üçgenler oluşur. Burası iki A'dır. Burası da iki A. Simetrik olduğu için iki A'yı A ve A diye böleceğiz. Sonra burası da iki A ve iki A olacak. Şuradaki eşitlikten dolayı. Burada iki tane üçgen arasında benzerlik oranı bir bölü ikidir. Çünkü A'ya iki A'dır burada. Açılar aynı açı. otuz altmış doksan üçgeni burada. Dolayısıyla alanlar oranı bunun karesi olduğu için bir bölü dört olur. A burasıysa dört A burası olacaktır. Şuradaki üçgen ile B E şu kırmızı nokta arasındaki üçgende de benzerlik oranı bir bölü üçtür. Alanlar oranı da buna göre bir bölü dokuz olur. A ve dört A burada olduğu için beş A yapar, geriye dört A kalır. Tekrar devam edecek olursak buradaki B K ve şuradaki alan, şuradaki A alanı en aşağıya indiğimiz zaman A buraya geldi, üç A oldu. üç A, iki A da beş A olduğu için kenarlar oranı bir bölü beş olur. Alanlar oranı bunun karesi olduğu için bir bölü yirmi beştir. Burada A alanı varsa dört, dört daha sekiz, dokuz, dört de burada on üç A, yirmi beşten çıkarınca geriye on iki A kalır. Eşkenar üçgende kenar ortay, yükseklik, açıortay hepsi aynıdır. Simetri olduğu için diğer tarafa da bunu aktarabiliriz. Taralı alanlar buna göre dört, sekiz, dokuz, dokuz da burada on sekizdir. on sekiz çarpı A, taralı olmayan alan on iki, dört daha on altı, on altı da burada otuz iki A'dır. Sadeleştirirsek iki ile de dokuz bölü on altı olur. Doğru cevap C seçeneğidir. B ile E'yi birleştirdiğimiz zaman B H doğrultusunda olur. Eşkenar üçgen. Bu şekilde yükseklik, kenarortay ve açıortay olacaktır. T E uzunluğuna A diyecek olursak burada otuz altmış doksan üçgeni var. Burası A kök üç, burası da iki A olur. Simetri olduğu için S birin alanına iki A diyecek olursak A'ya A paylaşırlar. Oranda on bir A olduğu için bunlar da on bir A on bir A olacaktır eşitlik olduğundan dolayı. Önce burada oluşan bir tane küçük dik üçgenin alanını hesaplayalım. Dik kenarlar çarpımının yarısı A çarpı A kök üç bölü iki. A dediğimiz alan buna eşit. A kare kök üç bölü iki olacaktır.
Büyük alana baktığımız zaman on bir, on bir, yirmi iki, iki de burada yirmi dört tane şu alandan var, A'dan var. Dolayısıyla bunu yirmi dört ile çarptığımızda eşkenar üçgenin alanı olacak. Buradaki A C uzunluğuna x diyelim. Kenar uzunluğu cinsinden x kare kök üç bölü dörttür A B C üçgeninin alanı. yirmi dört ile bunu çarpıp sadeleştirdiğimiz zaman x değerini A cinsinden dört kök üç olarak A olarak buluruz. İki eşit parçaya böldüğümüz için burası da iki kök üç A, iki kök üç A olarak bulunacaktır. Şimdi kenar uzunluğu dört kök üç A olduğu zaman yükseklik bunun kök üç bölü iki katı olacaktır. Kenar uzunluğu cinsinden eşkenar üçgenin yüksekliği x çarpı kök üç bölü ikidir. X değerini buraya yazdığımız zaman kök üç bölü iki ile çarpınca altı A olduğunu görürüz. B'den E'ye kadar olan uzunluk iki A'ydı. O zaman E H uzunluğu altı A eksi iki A'dan dört A olacaktır. T E uzunluğuna zaten A dediğimiz için oran bir bölü dört olur. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir.